Sorun şuydu, burada bu desteği veren kişiler sadece referandumda değil birçok alanda desteği veren kişiler aslında kendilerinin kullandığını düşünüyorlardı. Hepsi için olmasa bile önemli bir kesimin özellikle de e, aydın olarak tanımlanabilecek kişiler kendilerini Erdoğan'dan daha güçlü, daha üstün görüyorlardı. Ve Erdoğan'ın kendilerine ihtiyacı olduğunu... Ve dolayısıyla Erdoğan'ı ve AKP'yi kullanabileceklerini düşünüyorlardı. Bazıları aynı e, nasıl söyleyeyim saflığı Fethullahçılarla da yaptılar. Çok ciddi bir şekilde. Hani AKP bir yere kadar belki ama Fethullahçılar dünyada insan kullanmanın kitabını yazmış insanların. Kullanılabileceği diye bir şey asla söz konusu olamazdı. Ama böyle de düşündüler. Ve burada... E, aslında kullanıldılar. Şimdi yıllar sonra Erdoğan Fethullahçılarla olan meselesinde mesela kandırılmışız. Allah bizi affetsin deyip işin içerisinden kendince çıkabiliyor. Ama Türkiye'de değişik dönemlerde bu yetmez ama evet olayında olduğu gibi e, bu tür kullanılmış olanları büyük bir kısmı kendilerine çok önem atfettikleri için, egoları da çok güçlü olduğu için bir Erdoğan gibi hani e, günah çıkartma diyelim, tövbe etme ya da kandırıldık Allah bizi affetsin deme durumları da yok. E, seküler tabirle söyleyecek olursak öz eleştiri de pek sevdikleri bir şey değil. Dönüp dolaşıp biz doğruyduk. Onlar yanlış yaptı diyorlar ve bu sözünü ettiğim e, iki dosyada da, Independent Türkçe ve Gazete Duvar'daki iki dosyada da büyük bir kesim bu noktada yani biz o zaman e, yanlış yapmamıştık bugün olsa yine aynısını yaparız diyor ama mesela Cafer, Solgun, Osman, Can gibi isimler bugünden bakıldığında boykotun daha doğru olabileceğini e, söylüyorlar.